Neredeyse yüz kişi bana bu köpük pompasını sordu. Yıkamacılardaki köpüğü bu alette yapabiliyormuşuz. Sipariş ediyoruz. Totalde ödeyeceğimiz rakam yedi yüz elli beş T L. Part iki yok, bir takibinizi alırım artık, hadi geçelim. Kargomuz geldi. Gel bakalım buraya. Kutunun içinden aletimiz, içinden de şunlar çıkıyor. Bunlar sanırım köpürtme başlığı gibi bir şey. Az köpürtür, orta köpürtür, çok köpürtür. Ürün bu arada kaliteli bir şeye benziyor arkadaşlar. Hadi gelin şunun içini doldurup deneyelim. Biraz yumuşatıcı atıyorum. Biraz saç kremi atıyorum arkadaşlar. Biraz da el sabunu atıyorum. Yaklaşık bir beş yüz mili oldu. Herhalde bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi biraz su ekliyorum. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Şöyle uygulamaya başlıyorum. Oo. Gayet iyi. Gayet iyi. Böyle devam ediyorum. Gayet iyi ya. Gayet iyi.